Evet, herkese merhabalar. E, bugün C F O P anlatım serisinin bölüm üçünü yani O L L videosunu çekeceğim. Ben size bu videoda two look O L L'i anlatacağım. E, hazırsanız başlayalım küpüşü yaparak. Şimdi altı tane algoritma var öğren, öğrenme, hani öğreneceğiniz. Hani bunları öğrenerek yapacaksınız zaten. E, şimdi mesela şimdi ilk algoritmayla bir başlayalım. Şimdi ilk algoritma bu. Bunun adı Sun. Böyle bir algoritma. E, şöyle şurası olmuş, yani artı oluşmuş. Burası var, hani tek köşe olmuş. Öbür köşede şey, hani böyle tuttuğunuzda olmuş olmuş köşeyi. Sağdaki size doğru bakıyor, sağdaki sarı. Hani bunu şimdi bunun algoritmasını şuraya yazayım. Evet, evet şurada görebilirsiniz. Şurada şöyle. Ee, bunu şimdi bir yapalım. Böyle. Ee, şimdi öbür algoritmaya geçelim. Bunun ismi de anti-sun. Yani mesela böyle tutuyorsunuz ya, mesela aynı şekilde tutuyorsunuz ama bu sefer size bakmıyor. Öbür tarafa bakıyor. Yani sağa doğru bakıyor gördüğünüz gibi. Bunu da şöyle yapacaksınız. E, şuraya alacaksınız e, şeyi, sarı şeyi işte köşe parçasını. Ondan sonra şu algoritma yapacaksınız. Yine yazıyordur herhalde. Bir dakika, kamera kaydı şöyle. Heh, tamam. Şimdi yapalım bu algoritmayı. Anti-sun. Şöyle göstereyim. Bu algoritmamız da böyleydi. Şimdi başka bir tanesine geçelim. Ne var mesela? Bu var. Şuradaki şöyle, buradaki böyle. Böyle bir şey. Bunun ismi de e, Chameleon'du herhalde. Evet evet Chameleon'du. Ha, bu arada bunları hemen bu videoda öğrenemeyebilirsiniz. Hani bir kağıda falan yazın, daha kolay olabilir. <clears throat> Şimdi yapalım bu algoritmayı da yine buraya yazarım. Şöyle. Bunda şöyle bir şey olacak. Şimdi bir dakika. Hani bunu yaparken hani şöyle yapacağımız için bunda şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bakın küçük R yazıyordur gördüyseniz. Küçük R'yi şöyle yapacağız. Mesela bakın küçük R yaptığımızda bu. Normal R bu. Küçük R bu. Hani ikili, anladınız mı? Hani mesela normal U budur. E, U budur mesela, öyle söyleyeyim. Şimdi algoritma yazıyoruz. Hadi yapalım. Öylece yapılıyor. <clears throat> Şimdi öbür algoritmaya bakalım. Öbür algoritmamız da bu şey, bunun ismi de Bowtie. E, hani şey ya, papyonlu ya. Papyonun İngilizcesi Bowtie neyse. İşte şey böyle artı oluşmuş, iki köşe oluşmuş zıt, zıt yerlerde. İki tane köşe de böyle işte. Bunu da şöyle tutacaksınız. Hani olan köşenin teki sizin solunuza bakıyor. Öbürü de böyle işte. Şöyle tutacaksınız gördüğünüz gibi. Bunu da yapalım. Algoritması yazıyordur yine.
Şimdi e, şey yapalım. E, hangisi kaldı? Şu kaldı. Bir dakika. He, tamam. Şimdi bir de bu kaldı. Evet, bunun ismi de şey, e, bunun ismi de headlight, yani hani madencilerin kafasında oluyor böyle hani iki tane ışık olur falan. O yüzden headlight demişler. Neyse. Bu algoritmamızı da yapalım. Şu şekil. Burada yazıyordu. Şurada yazıyordu şöyle. Hemen yapalım. Hani böyle. Bakın şöyle alttan. Böylece bunu da yapabilirsiniz. Bunun ismi de şöyle. Bunun ismi de car, araba. Böyle tekerlekleri var. Yolun üzerinde giden araba. Neyse. Ee, şimdi bu algoritmayı da yapmak için hani iki tanesi bize bakıyor. İki tanesi arkaya bakıyor. Bunu şöyle tutacaksınız. Hani iki tanesi yana, iki tanesi de öbür yana bakıyor. Bunu da şöyle yapacaksınız. Ha, bunun iki algoritması var ama bu daha hızlı. Şu burada yazıyordur. Bunun algoritması da buydu. E, bu two look O L L'de şey, normal O L L öğrenmek için de elli yedi algoritma gerekiyor ama hani gözünüzde büyütmeyin elli yedi algoritma deyince. Hani hepsi kolay. Bir ayda falan hepsini böyle profesyonel bir şekilde yapabilirsiniz. E, videoyu buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi alırım. Bir de abone olmayı unutmayın. Gerçekten benim için çok önemli. E, görüşürüz. Bay bay.